Konuşmak istediğin ne Maggie?
Bu geceki toplantı.
Maggie, eğer konuşabilirsek...
Herkesle bugün olanları ve ne yapacağımızı konuşmak istiyorum.
Buna Rick'i göndermek de dahilse bu olmayacak.
Bunun ne demek olduğunu söyle.
Rick'i aldınız. Hepimizi aldınız. Bizimle konuştunuz. Karar verdik. Ve bu yerden önce birlikte olan bizler, birbirimizi ne zaman bulmuş olursak olalım artık bir aileyiz. Bunu Rick başlattı. Ve siz durduramayacaksınız. Yapamazsınız.
Yap.